Herkese arkadaşlar, bugün Brawl Stars değil tabii ki de.
Minecraft oynuyoruz.
<laughs> Minecraft oynayacağız.
Bugün hayatta kalma, yaprak üstünde durmaca. Yaprakları yakıyoruz arkadaşlar. Onun üstünde
Ya onlar biliyordur arkadaşlar. Siz biliyorsunuzdur.
Ya anlatma çünkü sen ne söylüyorsun?
onun üstünde arkadaşlar en son düşen kazanıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda büyük bir bug var.
İyi.
Hepimiz Game Mode 0'dayız ve uçabiliyoruz ve biz uçma şeklini kullanmayacağız şu anda.
Ama uçmayacağız arkadaşlar.
Evet, şu an ben yakacağım arkadaşlar baştaki.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı
Ve yakıyorum, çekilin. Evet, ben şu an 3 stil oynuyorum.
Like atmayı unutmayın.
Korkuyorum bana kumpas üzerlerler diye. Neyse, başladım. Evet, yaktım.
Ben şöyle eğile eğile gideceğim.
Hatta şöyle şunları yakayım da tamam. Evet arkadaşlar.
Ben de yukarı çıkacağım. Veli geliyorum.
En son düşen kazanır.
Oğlum o videonun başında düşmeyeyim de.
<laughs> İzlersin bizi, ne olacak? Nasıl uçabiliyorsun? O çok mantıklı olmuş yalnız ya. Ya da düşen kendini öldürmesin. Uçup izlesin. Tamam mı?
İsmail abi beni yakmaya mı geliyor?
Oğlum yakmayacağım ben. Hayır, şu kendi yanacak artık. Ben yakmayacağım.
kendi kendine yenecek artık.
Ama yanacak bir yer kalmazsa yakarım. Orası ayrı. Ama haber veririm yakarken. Şu kim ki? Şu karşımda kim benim? Ali mi?
Aa düştüm.
<laughs> Veli öldü. Veli öldü. Veli uç bizi izle kardeşim.
Veli düştü.
Ölmedim ölmedim ama ölmedim ölmedim.
Öldü.
Hayır öldün öldün.
Hayır hayır.
Veli görüyor mu abicim?
Abi hayır ya.
Veli düştü. Veli bizi izler misin kardeşim uçarak?
Veli düştün.
Uçarak izle bizi. Biraz uç havaya. Ha. Havaya uç lan biraz. Heh, anlamıyorum seni şimdi. Yalnız gençler biraz yakıyorum.
Daha benim yerimi yakamazlar.
Biraz yakıyorum gençler çünkü.
Arkadaş benim telefon bug oldu.
Benim yerimi yakamazlar. Beni yakamazlar. Burada kimse beni yakamaz. Hem burada merdivenler oldu.
İsmail abi ben ölüyor mü? Bak hadi ölem. Oo!
Tamam, Veli öldü.
Veli yüksek bir yerden düştü. Helal olsun Veli'ye.
<laughs> Çok güzel. Hatta bir kere lavın üstüne düşerken Veli ya da Kaan işte Halil'dir falan filan.
Lan.
O lavın üstüne düştü diyor. Ben şuraya lan.
Onun avradını. Oh, çok kötü düşüyordum.
Ne oldu lan? Nasıl düşmedin?
Çok kötü düşüyordun.
Ne? Oğlum düştün mü?
Yok lan, düşmedim.
Ananı lan Veli niye vuruyorsun?
Veli vurma oğlum, hayır öyle bir şey yok Veli. Nasıl vurabiliyor lan o?
<laughs> Operatörün.
Vay yavşak.
<laughs> Sen de operatörsün ya. Sen de operatör yap.
Hayır yapma yapma yapma. Kapattım lan senin her şeyi.
Nasıl kapattın oğlum, kapatamazsın ki. Sen operatör değilsin ki.
Bölümü kurucusu
<laughs>
<laughs> Veli
abim kardeşim.
Ben.
kapattım, bir dur bir elleşme, tamam mı?
Kapatamazsın ki.
Al anasını satayım, al al. Gel bakıyor musun?
Ya bana vuruyordu, beni düşüyordu.
Bak oğlum bak bak ama bak bak ama bak bak.
Arkadaşlar lütfen yoruma hileci Veli yazınız.
Ziyaretçisin oğlum.
Hileci Veli yazın.
<laughs> Oğlum açma işte Veli ya.
Operatör. Dark Dice'ı ziyaret yapalım.
Kapat. Ben sana ziyaretçiyim geri zekalı.
Zaten ziyaretçisin manyak.
Hayır ziyaretçi değiliz ki, özeliz biz şu an.
Veli özel yapsana oğlum, sen beni niye kurcalıyorsun oğlum? Videonun amına koydum Veli ya.
Dur dur zaten. Ne edelim? Özel mi edelim? Tamam özel. Ben de operatörüm.
Valla Bana oğlum ben sıkışabilirim ha.
Bana.
Ben burada kaçmam lazım. Nasıl kaçacaksam? Şu yoldan.
Şu an her yeri ben daha yakıyorum. Gençler bu tarafı yakacağım, haberiniz olsun.
Oğlum ben sıkıştım ki o taraftan da gidemem, bu taraftan da gidemem. Ben sıkıştım şu an.
Ama oraya da yakmam lazım benim öyle hile.
E nasıl yakacağım? Veli yaksın.
Ben yakamam.
Oo!
Veli yaksın.
Tamam tamam.
İsmail abi yakıyor, kan kaç. Kan kaç. Ananı satayım düştüm.
Abi <laughs> ananı düşüyordum. <laughs> Kendim düşüyordum. Abi selamünaleyküm, vurayım mı sana?
Oğlum benim telefonum bak oluyor la.
Anana ben burada kaldım.
Bir kaydım. Zıplasana oğlum aşağı.
Abi sence oradan oraya atlayabilir miyiz?
İmkanı yok desem ya inanır mısın?
Lan İsmail abi her yerim yakma. Gelme bana.
Ha, Ali yan.
Oğlum burası yanıyor.
Ali yanacak, Ali yanacak. Lan oğlum biz de yanacağız ama ha. Bizi doğru da geliyor.
İsmail abime bir tek vuran da ölsün.
Abi bize doğru la ananı geliyor. En dip ananı her taraftan geliyor.
Arkadaşlar İsmail abim sıçtı.
Ben.
Ananı ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Ama geldiğini görmemiştim.
<laughs> Hocam ama hocam.
Ama geldiğini görmemiştim.
Hocam. Ya bir yürü git ya.
Şurayı yakacağım şurayı. Ali'nin oraya yakacağım. Ali'nin oraya. Aha çakmak bitti. Veli sana çakmak atsana yavrum.
Bekle ben yakın her şeyi. Oğlum ben atamam Game Mode 1'e.
Oh. Lavın üstünden.
Bekle Game Mode 1'e geç.
Sen gel buraya geçsene.
Ben buraya geldim.
Senin artık işin kalmadı.
<laughs> Abim düştü. <laughs>
Tamam bırak ben hallederim bırak.
Abim düştü arkadaşlar.
Beni de Game 1'e geçsene. Bana çakmak versene, sen neredesin Veli?
Neredesin?
İsmail abi sen öldün artık.
Sen neredesin lan? Tamam ben öldüm de Veli nerede?
Ali ile
İsmail abi.
Veli şu Kaan'ın yanına atsana.
ikimiz kaldık. Lan Ali.
Şuraya at bak buradayım. Buraya at.
La oğlum.
Merhaba. Ben onu.
Beni şuraya lava.
Alma alma.
Attım.
Tamam, ben ikinizi de yakacağım. İyi oldu benim öldüğüm.
İsmail abi.
Abi şurayı yaksana. Şurayı yak.
Ya İsmail abi benim yerime ne yakıp duruyorsun?
Yak.
Oğlum Kaan'ı da yakacağım şimdi. Kaan nerede?
Oğlum şurayı yak Allah rızası için. Bak yanıma. Baba. Az çakal değil. Ben lavları alevle söndürebilirim ki ben.
Aha, hala aşağı atlamış lan. Yavşak Ali'ye bak.
Ali. <laughs>
Lan İsmail abi yakma ya.
Yak yak.
Aman avradını. <laughs> Gene düştüm.
Lan kim kazanacak acaba? Çok meraklı.
Evet arkadaşlar şu anda Ali'nin yeri daha fazla gibi ha. Ne düşünüyorsunuz? Siz de yorumları yazın.
Oğlum beni 2000 kere yakmışsın yani.
Ya Ali'yi de 10 kere yaktım amına koyayım.
Adam Ali'nin 10 kere.
Saçmalama.
Bak iki kere yakmışsın bak onda. Bak sönüyor ki Ali'ninki sönüyor.
Bir daha yakıyorum ben hemen.
Bir daha yak. E tamam yanıyor. Lan. Lan Ali. Tamam tamam.
Ben kaldım.
Kaan öldü.
Söndü salak hemen tamam tamam diyorsun.
İsmail abi ufacık yerim kaldı lan.
Dur.
Neyse.
İkişer tane yakacağım tamam mı artık? Her söndüğünde ikişer tane yakacağım. Ali arkana gidiyor Ali. Ali arkana gidiyor.
Lan niye söylüyorsun ya? Bir şeydi ya.
Kaan'cım yanıyor mu şu an? Yanıyor. İyi tamam.
Aha lan yanıyor.
Ali'ye bağlı.
İkişer tane yapacağım.
Yapacağım.
Kaan iki yanıyor. Kaan cici. İkişer tane yakacağım Kaan'cım kusura bakma. Ananı avradını.
<laughs> Salak kendini öldürüyordu. Ananı satayım. Ananı satayım. Lan oğlum bir kere yakıyor.
Oğlum Ali'nin yeri yanıyor görmüyor musun?
Ananı satayım.
<laughs>
Ananı.
Gitti. Kaan gitti.
Hayır.
Kazandım. Abi anne yanmıyor ki.
Ali. Ali nasıl yanmıyor görmüyor musun? Adamın altı şimdi düşecek o da.
Ya oğlum
<laughs> Ali adamın bir de kaç dakika olmuş kardeşim?
Ya oğlum ya bu ne ya? 6 bir daha el yapalım bence.
Bir daha yapalım arkadaşlar, biz gelelim hemen ayarlayıp map'i.
Arkadaşlar.